Hoş geldiniz. İlk defa, tabii ilk defa değil ama
Bugün ne oynuyoruz?
Poppy Playtime en korkunç şey.
Biz biraz oynamıştık.
Evet, çekmemiştik.
Ondan sonra evet, şimdi
Ama çok korkunç, çok korkuyorum ya. Ay başlayalım.
o zaman başlayalım.
Ay çok korkuyorum.
New game.
Arkadaşlar ben bunları her gün YouTube'da izlerdim. Çok güzeldi. Ya bunu artık geçelim ya, Allah Allah.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Şimdi arkadaş hissetmeyen arkadaşlarım vardır belki.
Gel.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Acaba ne diyor?
A little girl can talk to her.
Poppy adında bir bebek var diyor.
Ha.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
Yes.
Just watch.
Hadi sadece izleyin diyor. Şey, sizinle konuşuyor.
Geçebileceğim.
Geç istersen.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Geçebiliyorum. Geçeyim mi?
Bak şimdi bak. Nasıl bir...
My name is Poppy. I love you.
Poppy.
Can you help me polish my shoes?
Seninle konuşuyormuş.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Geçeyim mi?
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Gerçek bir bebek gibi diyor, size cevap veriyor diyor. Eğer saçlarını taradığın zaman diyor, onun çiçek gibi kokar diyor.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
Ben gerçek bir kızım.
What's the time?
Öyle diyor.
Ama arkadaşlar size
Evet, saat kaç diyor?
And if you've ever
Oyun
kaç?
wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
zamanı. Ne zamanı? Oyun zamanı diyor. Bu
is now offering
Geç.
reklamlar.
factory tours at just $2.99 a person.
Bu da şimdi factory'yi gösteriyor. Yani
An
Biliyorum.
fabrikayı gösteriyor.
entire hour in the most magical toy factory on earth.
Evet, fabrikada eller var arkadaşlar, kafalar sallanıyor böyle.
What are you waiting for? Come visit the factory.
Geçeyim mi arkadaşlar? Geçeyim mi?
Tamam, geç.
Geçeyim mi? Hadi, hadi geçiyorum.
Şimdi biz bu fabrikaya mı gideceğiz?
Evet, bu fabrikaya gideceğiz.
Bu fabrikada, evet, bu bebek burada üretilmiş.
Hadi geçiyorum.
O fabrikaya gideceğiz.
Hadi geçtim ben. Oyun başladı.
Şimdi ne yapacaksın burada, bir anlat bakalım.
Etraf. Şimdi arkadaşlar şurada bir şifre var. Şifreyi unuttum. Neydi, bir dakika.
Kapıdan mı geçmen gerekiyor?
Şu kapıdan geçmem gerekiyor. Sonra orada bir tren var. Oradan anlayacağız. Açılsın.
Heh.
X'e mi basınca açılıyormuş?
Yeşil, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Koşmayı biliyor musun?
Yo.
Koşmayı.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Bak koşma şöyle olabilir. Ver bana.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Bak. Bak şuna basınca koşuyorsun, tamam mı?
Yeşil, pembe, kırmızı.
Galiba bak. Gördün mü?
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, yeşil, sarı, pembe, pembe, ha. Sarı, sarı mıydı?
Evet öyle demiştin, sarı.
Sarı,
Öyle hatırlıyorum.
kırmızı. Açıldı.
Aferin be.
İlk elimiz geliyor ama kaset. Ha, kaset.
X'e basıyordun galiba, değil mi? Yok. X olmuyor mu?
B, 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 B.
B'ymiş, tamam.
İzleyelim. Ben biliyorum. İzledim.
Oyun zamanı.
Oyun zamanı. Biliyorum, Playtime yazdığımı düşünüyordum ama.
Playtime yazıyor. Onun İngilizcesi playtime, Türkçesi oyun zamanı.
Ellerimizi taktık. Burada arkadaşlar mavi el var. Kırmızı da el gel. Kırmızı el gelecek.
Böyle eller uzayabiliyor yani. Onu gösteriyor video bize.
Kutuyu da alabiliyoruz.
Kutuyu alabiliyoruz. Kırmızı elle kutuyu alıp mavi elle de tutup ne yapıyoruz?
Ama <laughs>
Ha, çok sıkı tutmayın diyor. Bu sakatlamalar ne sebep olabilir diyor.
bunu biliyorum. Küçük yaparım.
Teşekkürler diyor.
Amca korkmam için beni sıkar mısın? Çok korkuyorum. Hala korkuyorum, hala çok tırsıyorum. Daha korku yerine gelmedik ama arkadaşlar. Çok korkuk şey. Evet. Elimiz. Burada arkadaşlar kasetimizi. Arkadaşlar size çok gizli bir şey göstereceğim. Ben YouTube'dan öğrendim, bakın. Bak şimdi ben şimdi bu kaseti alacağım. Tamam mı? Sonra buraya takacağım. Ne çıkacak? Amca sen çok izle. İzle.
Hi, my name is
Arkadaşlar burada ne gösteriyor biliyor musunuz? Hayvan genelde.
This, then you're trespassing.
Sonra insan elini gösterecek.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Bakalım videoya.
Tamam.
So, trespasser, make you aware
Ben biliyorum, ben YouTube'dan
Ha, videoda
while we
öğrendim.
başka bir şey göstermiyorsun, tamam.
pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves
Sadece bunu gösteriyor. Ya amca, amca ya korkuyorum. Poppy Playtime. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Çak. Bir dakika. Çak bir beşlik. Hop. Ve amca çok korkuyorum.
Oo, anahtar geldi.
Çak bir beşlik. Alayım. Bu mu? Biraz böyle tırstım oldu ya. Kısmısı ikinci bölümde. Şaka. Elimizi nereye koyuyoruz? Unuttum. Amca elimizi nereye koyduk? Heh.
<laughs>
Ödüm koptu.
Ne oldu şimdi? Sen oradan bir elektrik falan mı aldın?
Evet.
Aa, kolun uzadı.
Ödüm koptu. Ya arkadaşlar çok...
Kumandayla tabii oynamak biraz zor oluyor değil mi?
Aa, hayvan yok. Biz buradan nereye gidecektik? Arkadaşlar çok korkuyorum.
Maviye bas.
Bir dakika bir dakika. Şimdi nereye gidiyorduk? Yok, geri dönmüyormuşuz. Ha, maviye basıyorduk, doğru. Ya arkadaşlar size bir şey diyeceğim. En korkunç bölüme geldim. Ya ya.
Aşkım daha bir şey ben tabii bilmiyorum oyunu ama.
Hadi bak yine ele.
Ha.
Şak ve beşlik. İyi. Yani Allah. Ya.
Bakın arkadaşlar parça. Brown. Brown parçası. İsmi Brown. Brown. Turuncu kaset bıraksak alırız. Prime. Ay. Çak bir 5. Lek. Fabrika ezilmiş. Ya amca ödüm kopuyor. Hava böyle düştü ya. Bu da bir şeyin, hatırlamıyorum da. Buranın.
Sanki bir kolda almak lazım gibi. <laughs> Tek elle gidiyorsun ama bir yerlerden bir el almak lazım gibi geliyor bana.
Zaten hayır, bu sefer kutuları buluyoruz.
He.
Kutuları bulduktan sonra bir yere yerleştiriyor. Aha.
Şu oyuncağı falan almıyor muyuz şunu?
Hayır. Ya of, ben ne yapayım anlamadım ya. Kutuları bulamıyorum.
Şuradaki maviye bas.
Hangi mavi? Ben mavi aldım.
Bak şurada mavi var. Şurada mavi var. Aha kutu buldum kutu.
Şey aldım. Buralarda bir yerlerde şey olması gerek. Ha ha. Buldum seni. Sarıyı da buldum. İkisini de aldım. Başka yok mu? Dur bir bakayım başka var mı?
Aldın, nereye koydun onu? Bunlar ne ki ya böyle?
Dolot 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 dolot.
Ne oluyor sen bunu alıp böyle?
Yani şimdi
Anlamadım ben.
çek. Elim dolandı. Arkadaş, ha böyle çekiyormuşuz. Ay. Tamamdır. Ya arkadaşlar ben biraz tırsıyorum ya. Amca beni korkutma.
Tamam tamam, söz, korkmayacağım ben.
Hadi bak ya. Korkutma beni. Nasıl?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ha, anladım. Aa. Şöyle. Aa. Arkadaşlar anlayamadım, nasıl koyacağız?
Neyi koyacaksın?
Arkaya bakın, orada kırmızı yer var. İlk önce yeşillen mi anlamadım. Herhalde şöyle bir şey yapacağız.
Anam bir şeyler yapıyorsun gerçekten de.
İ.
Bak şey, şuna uzan. Git şuna.
Hayır.
Şuraya git.
Al. Ah, nereye?
Ötekine bunu dene. Y'ye bas. Ah oldu. Ne yaptın?
B'ye bastım oldum. B'ye bastım.
Ha, B'ye basacak mısın işte?
Bak bu ortadaki olmuyor. Orta yani. Ortaya nasıl değdirdim ki? Ay orta orta orta.
Kırmızıda bir sıkıntı var. Kırmızı belki de olmuyor ha?
O zaman biz kırmızıya daha bulmadık.
Demek ki bulmadı.
Ara. Ara. Kırmızı. Ya arkadaşlar çok korkuyorum ben.
Aha işte bak o kırmızı.
Gördünüz mü? Ben size demiştim. Ben size demiştim. Kırmızıya alalım diye. Kırmızı belki yok diye demiştim. Şimdi olur mu? Bismillah.
B'ye. Hı.
Hadi yallah bismillah. Gel buraya kafama düş. Çekilelim. Ya amca en korkunç yere geliyorum ya. Selam. Şimdi böyle hemen alalım. Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Biz buradan nasıl çıkacağız? Ha, anladım, nasıl çıkacağımızı biliyorum ben. Ya amca, en korkunç yere yani. Korkuyorum. Amca. Amca. Ya.
Oynadın ya aşkım sen bunu. Bana öğrettin sen bunu, gösterdin.
Evet ama.
Şimdi niye korkar oldun birden?
Ama korkuyorum. Görmüyorum. Ama kendimi görebilsem. Aslında ben kendimi biliyorum amca, biliyor musun sen? Kendimi biliyorum ben. Ben sapsarı bir insanım. Kapı acaba nasıl açılıyor? Ben B'ye falan mısın? B'ye falan mısın? Bir B'ye bas amca. Bas. İşte sen B'ye bas. B'ye B'ye. Kapıya bir bas.
Sen bir şey anlıyor musun burada? Şuralarda bir şey var mı?
Amca korkuyorum.
Hold with care.
Ya. Ben biraz korkuyorum. Sesi kısalım mı?
Bak burada bir şey var. Bu ne?
Onu almayacağız. O buranın kafası yok. Burası yıkılmış yıkılmış. Poppy Playtime. Oyuncaklar dünyası. Amca ben unutmuşum, ver şunu.
Değil mi? Şuraya gideceksin değil mi?
Unutmuşum, ver.
Hadi bakalım.
Hadi ver. Ya amca biraz korkuyorum. Buradan sen gitsen.
Aşkım ben oyunu bilmiyorum. Sen biraz git.
Nasıl eğilmeydi? Eğilme nasıldı? Yok.
Ver bana istersen bakayım.
Ay eğilme böyleydi. Eğilme.
Hangisi?
Amca ben burada pro değilim biraz. Bak burada elektrikler var. Ben pro değilim o yüzden. Bak. Bak. Buradan almıyoruz. İlerleyip böyle dönsek de olmuyor. Heh, burada vardı. Ay. Şimdi nasıl yapsak? Şuradan şunu alsak. Şunu yapıştırsak. Sonra bunu alsak, böyle gitsek. Ödüm koptu. Amca gördün mü? Eskiden yapamıyordum. Hiç yapamıyordum. Yönleri kaybediyordum. Şimdi oyuncaklar başımıza sokacak. Ödüm koptu. Kız ses kıs amca. Biraz ses kısalım. Bebek uyuyor. Uyuyor bebek. Tamam. Ya amca. Ya.
Ne var burada bilmiyorum ki. Neyden korkacaksın?
Ya hadi var işte var ya. Amca.
<laughs> Neyse kapatalım biz bunu sonra yapalım, tamam.
Tamam.
Hadi bugünlük bu kadar bakalım.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like like bye bye. Bakalım yarın neler olacak. Çok korkuyorum arkadaşlar ya. Hadi bismillah, bye bye.